Dev yap Efe, kocaman. O Efe çok güzel yapıyorsun. Ay patladı.
Tuz çıktı içinden. Gel bak buradayım. Emir bak. Emir. Emir abici boşuna bakma.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
Emir nereye bakıyorsun? Ben değilim, buradayım.
Tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
Gel seninle oyun oynayalım. Ne oynamak istersin? Hadi. Baloncuk yapayım mı sana Emir? Bekle hemen geliyorum.
Round the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun.
Emir geldim abicim.
Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
Bakalım tabancamız nerede? Heh, buradayım. Sevdin mi? Biraz daha yapalım. Değil mi? Biraz daha yapalım.
Anneciğim ne yapıyorsunuz?
Baloncukla oynuyorsun.
Aa, yapayım mı size?
Evet.
Tabanca buradaymış.
Emir sen oraya gidemezsin.
Dur bakalım.
Gel buraya.
Yapıyorum.
Gel. Ah.
<laughs> Emir'e de yapalım.
Yiyeceğim onları.
Ama Emir'e gelmedi. Efe, Emir'e oturt bakayım annem kardeşini. Oturt oturt oturt. Aferin. Şimdi yapıyorum. Hazır olun.
Şimdi yam yapacağım onları.
Abi dur ona da gelsin.
Ne?
Efe yenmez. <laughs> Efe bu yenmiyor. Oo Efe şunu. Aa patladı. Efe kocaman bir tane yapayım mı?
Yap, onu da ben ham yapacağım.
Tamam. Emir'e de dikkat et. Hazır mısınız? Kocaman geliyor. Tüh yapamadım kocaman. Efe kocaman geliyor.
Oh. Yiyeceğim. Ne yapacağım?
Aa Efe yüzünde patlamadı, gördün mü?
Yiyeceğim ama yedim ama yedim ama.
Annem yenmez ki o. Ne anneciğim?
Ben de yap.
Tamam hadi gel sen yap. <laughs> Emir çok seviniyor sen yapınca Efe.
Bence şöyle. Nasıl oldu?
Güzel oldu ama çok olmuyor öyle anne.
Ha, o zaman biraz şöyle ateş edeceğim.
Ay anneciğim çok güzel değil mi Emir? Abi sana kocaman balonlar yaptı. Makyajımı yapayım da Efe hazırlandın mı anneciğim? Çıkacağız. Efe hazırlanmadın mı? Hala sen... Efe şu telefonu bırak anneciğim artık. Efe. Anneciğim. Efe. Anneciğim şey te, telefonu bıraksan mı artık Efe? Efe acaba bıraksam mı telefonu? Anneciğim sana bir şey diyeceğim ama korkma, tamam mı? Ha? Yalnız ben de ne yapacağımı pek bilmiyorum Efe. Şey, hmm, sen öyle sakince dur tamam mı? Sakın korkma, sana bir şey söyleyeceğim ama korkmak yok tamam mı? Sanırım kafanda kocaman bir örümcek var Efe. Ay Efe. Ay Efe çok korkuyorum. <laughs> Efe yürüyor bu Efe. Ay Efe. Efe çabuk gel bunu öldür. Efe. Efe öldür o terlikle. Vur şunu vur. Vur ölsün Efe. Vur vur vur. Ay ay. Vur vur vur. Heh, dur bakayım hareket ediyor mu? Öldü sanırım. Bunu bir sopayla bir şeyle almamız lazım Efe.
Bu, bu nasıl?
Biliyorsun değil mi? Ben bulayım. Dur bekle ben bir maşa bulayım onunla alalım. Efe süpürgeyi getirdim. Al süpür bunu. Gel ben sana yardım edeyim. Süpür annem örümceği içine.
Öyle değil.
Süpür.
Kaçıyor.
Süpür. Heh, tamam. Ben bunu çöpe atayım Efe dur. Çöpe atıyorum Efe bunu.
Çok korktum.
Tamam annem. Attım örümceği çöpe. Korkma tamam mı? Attım örümceği anneciğim.
Şöyle bakayım.
Bakabilirsin sen hadi bak.
Bakmayacağım. Hayır hayır.
Tamam hadi. Yürü bakalım.
Efe sen ne yaptın oğlum? Anneciğim sen niye buraya girdin böyle? Ama bu Emir'in de Emir'in mama sandalyesi Efe, çıkamıyorsun değil mi? Dene bakayım nasıl çıkacaksın? Eyvah, bacaklarım mı sıkıştı? Dur ben deneyeyim. Gel bakayım, tutuyorum elinden gel. Kalk kalk kalk. Kalk Efe kalk.
Aa, kolum.
Ay kolu da acıdı. Eyvah ne yapacağız? Çıkar çıkar ayağını, çıkar annem çıkar.
Hayır.
Ne oldu?
Olmuyor öyle.
İçinde kaldın. Seni bununla mı sürüklesem böyle? Çeksem mi? Böyle nereye kadar götürebilirim ki Efe? Buraya da götürürüm. Artık sen mama sandalyesinde yaşayacaksın Efe. Gülme. Seni oradan kimse çıkaramaz. Çık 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 çık.
Hadi.
Hadi Efe başaracaksın annem. Çık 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 çık.
Dikkat et. Oo.
Allah. Gene düştü.
Yapıyordum.
Dene dene dene. Çıktı mı ayakların? Çıktı. Çıkar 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 çıkar. Efe çıkardın çıkardın. Başaracaksın Efe, başaracaksın.
Oo.
Ay ne yapacaksın şimdi? Ben sana söyleyeyim, sen bunun içinde sıkıştın kaldın. Okula da gidemeyeceksin. Ne yapacaksın? Bilmiyorsun değil mi? Ben de bilmiyorum. Benim işim var anneciğim, ben gidiyorum. Sen de mama sandalyesinde kalırsın böyle. Çıktı çıktı çıktı. Gene olmadı. Hadi gel yardım edeyim gel. Bir daha da kardeşinin mama sandalyesine oturma Efe, tamam mı? Bu da sana ders olsun anneciğim. Anlaştık mı? Hadi yardım ettim, kalk artık kalk. Çık bakalım içinden. Bir daha da ne yapacaksın?
Buraya girmiş.
Aferin sana. Emir'in mama sandalyesine oturmayacaksın. Ay Efe onu çek oradan, çek televizyonun dibinde anneciğim. Çek onu, çek çabuk.
Orada şey var.
Efe o kadar yakından televizyon izlenmez annem, gözlere zararlı. Emir. Efe'cim çek annem onu oradan, çek.
Onu, onu şaşırtacaktım.
Gel bakayım buradan izle.
O da bir şey oldu.
Heh, buradan izle anneciğim, hadi izle bakalım.